Hazır mıyız?
Bu yılbaşı için evet.
Şimdi ilk başta şöyle yazıyorum. Elraenn. Hatta şu listeden gidelim. Dahil olmak istemeyenler söylesin. Gerçi söyleyin demiştim, söylemedi kimse. Cordyceps. Egemen var mısın kardeşim?
Varım abi.
Yok. Egemen. Cordyceps. Grep. Şimdi burada olmayanları sonra ekleriz. Daha sonra var mısın?
Varım abi, sıkıntı yok.
Demek ki sıkıntı var da ayıp olmasın. Nemesis. Rane. Sait.
Varım.
Sting.
Varım abi.
Aynen.
Vay kardeşim.
Vay vay vay. Utku.
Hadi bakalım o şanslı kişi kim?
Utku. Yaz Utku ya. Utku ya.
Utku'yu yaz abi. O geçen sene de vardı ya.
Pahalı hediye alıyor ya.
O vardı zaten ya.
O pahalı alıyor abi bunu yaz.
Pahalı. Abi beni unuttun diyor. Nerede lan? Sen bu odada değilsin ki. Ganalı ha. Yaz Ganalı'yı da yaz. Ganalı bana çıkarsa ne alacağım biliyorum. Yayın dışı açar. Ganalı, Beskok. Ondan sonra Cima. Başka? Yüpe.
Baboli, Holmes.
Yazdım. Baboli. Holmes.
Gikas. Holmes gelecek mi? Onu sordum.
Gikas.
Yani
Gelir gelir. Gikas. Ahmet Gezmiş.
Ahmet.
Kringoff.
Başka?
Var mı Kringoff?
Okan'ı da yazalım abi. Okan'ı yazalım abi.
Yaz yaz. Kringoff.
Keycan'a sorayım mı?
Çaycı. Oğlum biz bu listenin altından nasıl kalkacağız lan? Montajer. Sıçtık oğlum. Bütün o zaman herkese girmemiz lazım şu an. Bütün moderatörlere falan. Murat abi oğlum yanarız.
Kadircan da varım diyor.
Fulundar. Kadircan. Biz sıçtık ya. Bu hediyeleri bu arada
Yayında açamayız.
yayında hepsini açamayacağız. Kime denk geldiyse onlarınkini açacağız.
Tabii oralarda artık çeviririz bir şekilde.
Tamam. Murat abi emrivaki yapalım mı?
Bence yapmayalım.
Chat'i de dahil et.
Ayıp olmasın abi. Gerek Hapiste buluruz kendimizi.
Yok yok, yapmayalım yapmayalım.
<laughs>
Yapmayalım. Ondan sonra başka biz geçen Klaf dahil olmuş muydu? Öğrenci evi. Ona sormadık ama yaz ya, bir şey olmaz. Klaf yazıyorlar. Klaf var mıydı ya? Klafı da yaz. Tamam yeterli bence. Bir bakın şöyle.
Tamam, eğer unuttuğumuz birileri olursa, çıkarsa şey yaparız. Sonra tekrar ekleme yaparız oraya. Şimdi bu listeye göre kurra sitesi mi yazıyorduk? Ne yazıyorduk lan?
Online kura yaz abi, direkt ilk çıkar.
Online kura çek. Adları giriniz diyor. Ahmet Gezmiş'i yazdım.
Öğrenci evini yazdık mı?
Yazdım öğrenci evini.
Yazdı.
Şimdi kazanan ne yapıyorduk? Buradan çekip silip tekrar mı listeyi güncelliyorduk?
Evet, öyle yapıyorduk abi.
Tamam. Bekle şimdi. Kazanan sayısı 2 yapıyoruz. Bunlar birbirine hediye alıyor değil mi? Ya oğlum Sayna var.
Evet.
Niye Sayna kaldı diyorsunuz?
Benim yazmış.
Sayna işte.
Niye çözemiyorum kafada ya?
Emotonlu'yu alsana bir. Kafa yandı chat'in. Al emotonlu'yu.
Şimdi burada bir dakika.
Selamünaleyküm.
Bizim bir önceki sistem farklıydı bu arada.
Evet, bir önceki sistem şöyle yapıyorduk. Tek tek çekiyorduk. İlk çıkan ikinciyi alıyordu. İkinci çıkan üçüncüyü alıyordu. Üçüncü çıkan dördüncüyü alıyordu.
Öyle yapmadık ya.
Sonuncu çıkan alıyordu. Öyleydi abi. Mesela sonuncu
Öyleydi.
Öyleydi abi.
ben sana aldım mesela.
Tamam, ne yapayım yani? Bana onu söyleyin.
Tek kişi çekeceksin.
Tek kişi. Kazanan sayısı 1 yapıyorum.
Evet. Tek kişi çekeceksin.
Sonra onu
Onun
Aynen,
sileceğim.
sonunu onu listeden silip öbür listeye yazacağım birinci olarak.
biz not et.
Anladın mı abi?
Tamam dur, anladım. Bekle.
Bize yayın açarsan bu arada aynı anda şey yapalım.
Açacağım. Bekle. Açacağım. Şimdi şunu sil. Ekran ver. Tamam. Arkadaşlar bir kere kural koyuyorum. Minimum 5000 liralık hediye olmak zorunda.
Ben çıkıyorum.
Tamam.
<laughs> Listede kimse kalmış. İptal oluyor.
4 kişi kalırız ama.
Dur şuraya Taner'i de yazayım. Taner'i de gördüm son anda. Kılıç mılıç yapar ya.
Taner harbi amınım, sen hediye satın alma, kılıç yap amına.
Sen oğlum kılıç yap, kılıç.
Kılıç yaptım çıktı.
Sen herkese bir tane.
Bana Harry Potter kılıcı yap.
<laughs> Harry Potter kılıcı yap.
Harry Potter kılıcı ne lan?
Onun vardı ya kılıcı.
Başka unuttuğum biri var mı? Bak.
Ha, Gryffindor'un.
Bizden olup da ulan beni yazmadı amına koyayım diyen moderatör kim varsa bir şekilde iletişim kurarız, ekleyeceğim listeye. Ben kılıç yaptırma alan yok.
Ya şöyle çok basit.
Yasin. Dur. Söyle söyle.
Sona çıkanı normalde baştakine hediye aldıracağız ya. Onu devam ettiririz sonradan aklımıza gelen biri olursa. Oradan kuraya devam edilir işte.
Alınma. Utan.
Sıkıntı olmaz yani.
Utan utan. Hala bunlayım. Utan.
O ne lan?
Balık tespihi. Vay çok pis vuruldum kalbime. He, adam ol.
Evet. Şimdi çekiyorum birinciyi. Şimdi çektim. Sting çıktı. Şimdi Sting.
Tamam, Sting.
Hadi inşallah.
Tamam, buradan Sting'i siliyorum.
Sting'e gelen yaşadı baba. Adam ince nazik düşünceli bir adam.
Hadi inşallah.
Sting ince paralı bir arkadaşımız. Bakalım. Çek. Oo, şimdi Nemesis'le Sting birbirlerine hediye mi alıyorlar?
Hayır.
Yoksa?
Sting.
Hayır. Ben Fulya ablayı alıyorum.
Sting Nemesis.
Tamam. Sting Nemesis'i alıyor. Okey.
Kaçtı ikramiye.
Ben de topluyorum bir yandan burada zaten.
Tamam, topla onları.
Bir yerimiz var. Beni de yazabilirsin bu arada.
Sen kimsin lan?
O.
Kim o?
O.
Abi çocuğa niye her geldiğinde aynı şey diyor?
<laughs> Oğlum adamı oğul yazdım.
Üçüncü. Hı.
Oğlum sen 6 ayda bir geliyor. Sesin büyümüş geliyor oğlum. Ben ne yapayım ya? Tamam.
Şimdi Nemesis alacak çıkana.
Şimdi Nemesis kime hediye alıyormuş? Öğrenci evine alıyormuş.
Öğrenci evine.
Ben bu listeyi en son göstereceğim arkadaşlar. Ya da şöyle yapalım. Bekle. Şunu şuraya koy. Bunu da buraya koy. Oldu mu? Oldu.
Evet. Gayet güzel oldu.
Öğrenci evini sildim. Çek dedim. Öğrenci evi Fulundar'a hediye alıyormuş.
Fulundar'ı alıyor.
Hey hadi bakalım.
Fulundar kimi alıyor?
Fulundar Ahmet Gezmiş'i alıyor. Ahmet Gezmiş'i sildim. Ahmet Gezmiş çaycıyı alıyor.
Çaycıyı alıyor.
Artık bir bardak çay alır.
Çaycı, çay seti.
Çay seti.
Çaycı kimi alıyor?
Çaycı kim alıyormuş? Egemen'i alıyormuş. Hiç sevmem onu falan diyormuş. <laughs> Egemen'i sil.
<laughs>
Çek baba. Egemen Ganalı'ya.
Egemen Ganarlı. Oğlum oğlum man.
Oli moli. Tamam. Ganalı'yı siliyoruz.
Kanalı sildin mi?
Bekle sileceğim. Ganalı kime hediye alıyormuş? Greb'i alıyormuş.
Grebe.
Greb.
Greb kim alıyor?
Dur sileyim Greb'i. Çek baba. Taner'i alıyormuş.
Taner'e.
ABC gidiyor gibi ya. Bu alfabe olarak gidiyor isimler.
Allah'ım! Taner'e gelsin! Harry Potter kılıcı!
<laughs> Taner'i sil. Çek. Kadircan. Kadircan'a yapsın sen oradan çık.
Yılmaz ailesi
<laughs>
Evet oğlum.
geliyor! Yılmaz ailesi!
Sayılır aynı yere geldi.
Tamam. Taner Kadircan'ı alıyor. Dur Kadircan'ı silelim. Kadircan nerede lan ha?
Bu arada Kadircan bizim aileden birine çıkarsa onu tekrar çekelim, o sayılmaz.
Tamam. Kadircan Baboli'ye.
Baboli'yi alıyor.
Ooo, Baboli.
O!
Baboli kim alıyormuş?
İyi.
Çek. Utku.
Utku'yu alıyor.
Utku'yu alıyor. Bu arada Can'ı koymamışız buraya. Onu fark ettim.
Abi Can benim de aklıma geldi ama Can dahil olmak istemez diye ellemedim ben. Çok yoğun herhalde bu arada.
Onu... Öyle mi?
Koyalım mı? Can bence
Bundan sonraki listeye koyarız onu çünkü dengeyi şansı bölmesin.
Okey.
Utku Sayna'yı alıyor.
Aa, geçen sene ben almıştım Utku'ya.
Harbi mi lan?
Evet, bu sene de o bana alıyor.
Tamam. Sayna'yı sildim.
10K atar.
Çek. Sayna Rane'yi alıyor.
Rane eyvallah kardeşim.
Kardeşim.
Güzel hediye bekliyorum.
<laughs> Güzel.
Var aklımda bir şey.
Tukan abi gelirse yerim.
Rane! Elraenn'i alıyor. Ah be!
Ah kardeşim benim bir kilo bastırma.
<laughs> Oğlum Kılaf'a bir tane şey al. Neydi bu? Süte karıştırılan.
Nesquik.
Ha, Nesquik al. <laughs> Deli gibi mutlu olur bak. Tamam.
Nargile al, nargile.
Kılaf'ı sildik. Çek Kılaf kime bir şey alıyormuş? Cordyceps'i alıyormuş. Baş ezeli düşman.
Kalsın ya.
Cordyceps kimi alıyor? Ben niye sona kalıyorum lan?
O zaman bana
Sting'i alacağım.
He. Dur bakayım. Cordyceps. Tak. Besko alıyor.
Besko. Bu arada ben bu seni hissettim. Tuğkan abi Okan'ı alacak gibi.
Tamam. Çekiyorum Beskok. Gikas'ı alıyor. Müthiş uyum. <laughs>
Şu anda şu dörtlü çok iyi ilerliyor ha.
Evet evet.
Club, Cordyceps, Beskok çok merak ediyorum.
Gikas. Montajeri alıyor. Ne alaka lan? <laughs> Montajer baba. Montajeri de sil. Çek. Montajer Yüpe'yi alıyor. Vay. Oğlum Uyumlara bak.
Muhteşem ikili.
Hard disk alırsın lan harici. Montajer Yüpe'yi aldı. Yüpe Sait Sarp'ı alıyor.
Bir SSD al. Vay. Yalnız iyi, tam alakalı kişileri çekiyor ha.
Evet.
Evet.
Çok enteresan bu arada.
Sait Sarp Tuğkan abi alır.
Holmes'e Bir dakika dur şimdi bekle.
Tuğkan abi Kringof'u alır.
Sait Sarp dedik. Sait Sarp kim alıyor? Hop! Kringof'u alıyor. Oh.
Kringof.
Oh.
Hadi Tuğkan abi.
Kringof.
Tuğkan abi sona kalırsa Sting'i alacak.
Bak Kringof bana alırsa iyi alır ha.
Okan güzel hediye seçer bu arada.
Okan çıksın isterim. Bakayım. Yapıştır.
Ha, iyi, ben alacağım şeyi biliyoruz. Lazona'ya alınacak şey belli.
Hayır arkadaşlar. Beyazından olsun Mert.
Ona pembe al.
Pembe alalım, pembe.
<laughs> İmoton'dan çıkartabilirsiniz bunu. Lazona kimi alıyor? Çek baba. Holmes'u alıyor. Çok genel alaka.
Aa, sana kaldı.
Eğer var ya Holmes bana alırsa çocuk ekonomik olarak çöktü amına koyayım. Holmes Oğlu alıyor.
Tukan abi kalırsa
Abi Tuğkan
abi.
Yes.
Sen nasıl temiz kalplisin?
Oğlum nasıl lan, ben Sting'e mi alıyorum?
Ya işte.
evet,
Aynen. Güzel.
Evet, sen çok temiz kalplisin.
2021 modeldi abi. 2022 modelleri istiyordu, haberin olsun.
Ona herif daha oylamanın yarısında bana sona kalır inşallah dedi. Sona kaldım Ya.
evet.
Kardeşim benim.
Vallahi Ben çok memnunum.
Ya.
Bakayım.
Sting'cim.
Sting'e en az bir jip falan almak.
Sting kesmez başka şey abi.
Sting'i kesmez ya.
Ol geçmiş olsun kardeşim bu arada senin tanımak üzere.
Ben onu düşünüyorum
Evet
Ol geldiğine pişman mısın kardeşim?
Şu an bir pişman.
Yo, da ben bir düşünüyorum.
Kanka oğlum
<laughs> İnterneti çöktü be benim amına koyayım.
Evet,
bazı bankalar şey veriyor ya, faizsiz veriyor. <laughs> 10 bin 20 bin.
ne yapacağım ya?
Oğlum arkadan upload mı açtın sesin gelmesin diye. <laughs> Kaçacağım mı ne yapacağım? Öyleyse söyle bak.
Yok yok, geliyor mu sesim?
Geliyor, fenalaştın gibi biraz.
Tamam, o kötü bugün ya.
Tansiyonu düştü amına koyayım.
Bir gidip geldim var.
Adam şimdiden kemeri kısmaya başladı.
Bence temiz oldu, güzel oldu.
Güzel güzel.
Direkt paketi düşürttü.
Şimdi arkadaşlar bu geçen
<laughs> Direkt yap paketi indi.
2 megabit'e düşürttü.
sefer
Pardon.
estağfurullah Burçay'cım. Oğlum dün Tarkov'a çok özendim ya. Çok oynayasım ya. Bir off stream bir ara girek senle.
Tamam.
Bana bir hatırlat vallahi ya. Şimdi arkadaşlar geçen sefer burada bu hediyeleri geciktirenler, yok aldım daha gelmedi, yok bilmem ne gibi bahaneler oluşmuştu, hatırlıyorum.
Tamam.
Bunlara dikkat edelim.
Burada öyle bir şey yok. Şimdi ayın 15'indeyiz, tamam mı? 23'üne kadar, bak 23'üne kadar siparişler verilmeli veya alınmalı. 25'inde herkesin hediyesi bir şekilde elinde olmalı. Tamam mı? 25 son gün. Kargo yapılacaksa da 23'ünde yapılmalı ki 25'ine kadar gelsin. Bizim bu hediyeleri açacağımız online veya fiziksel olarak yapacağımız an zaten 25'i sonrasında, yıl sonuna doğru yılbaşı yayını gibi bir şey olursa o zamana kadar hallolursa sevinirim. Eğer ki aksilik falan yaşayan olursa, ses ederse o gün şey olmayız en azından. Hani o gün açıklama durumunda kalmayız. Hallederiz bir şekilde. Olması...
Kadircan kimi alıyordu?
Kadircan Baboli'yi alıyor.
Baba.
Baboli alıyor.
Güzel, değişik bir liste oldu ya. Güzel uyumlu oldu yani.
Listeyi burada atmışlar tamam.
Çeksene abi kim gelecek? Bakayım. Aa, ben burada bile çıkmadım. Listeyi bırta atayım ben şunu da. Siz almışsınızdır ama.
Moda atacağım.
Hı hı.
Yılbaşı günü yayın olmaz. Ya iki gün öncesinde olur ya bir gün öncesinde olur. Ya da 3 gün öncesinde olur. Onu daha programlamadık. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Tamam, şunu normal bir not defterine kaydedince düzgün sıralar. <clears throat> Yılbaşı gecesi abi, yılbaşı gecesinde herkes bir şekilde olan ailesiyle olmaya çalışıyor. Bizim bir sürü uğrayacağımız insan var. O 2-3 yıldır zaten yılbaşı gecesi yapmıyoruz diyecektim. Biz geçen sene yılbaşı gecesi saydık değil mi?
Yaptık.
Aa, yılbaşı gecesi.
Ha.
Hı hı.
Doğru.
Ama şey vardı değil mi? Karantina vardı, çıkamıyorduk.
Evet. Online yaptık.
Değil mi? Online yapmıştık.
Yasak vardı. Online vardı.
Evet.
Online yaptık diye hatırlıyorum.
Yasak vardı. Karantinadan öyle açıp yapmıştık. Yani yılbaşı gecesi birlikte olalım isteyenler bir o kadar da şeyi düşünün. Yılbaşı gecesinde burada olamayacak, Twitch'te zaman geçiremeyecek de çok insan var. O yüzden genelde o son gün yapılmaz.